Hepinize merhabalar. Bugünkü konumuz, hocam çok çalışıyorum, çalışıyorum ama bir türlü verim elde edemiyorum. İstediğim puanları alamıyorum, istediğim netleri alamıyorum. Bu yüzden sıkıntı yaşıyorum diyen kişiler için, gençler için, arkadaşlarım için, benim üniversiteye ve LGS'ye hazırlanan tayfam için, geleceğimin gençleri adına bu konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi çok çalışmak değil, çalıştığımız şeyden verim elde etmek çok önemli. Bunun için bir kere niyetinizin çok sağlam olması lazım. Hedefinizin ulaşılabilir ve gerçek olması lazım. Bunun için bu niyetle masanızın hani başına geçmeniz gerekiyor. Masanızın başına geçerken dikkatinizi dağıtacak her türlü etkenden, özellikle telefon, tablet, bilgisayar, televizyon gibi teknolojik aletlerden uzak durmanızın önemli olduğunu düşünüyorum. Masanızın düzgün olduğunu, çünkü düzgün masa sağlam ve düzgün bir zihnin göstergesidir diye biliyoruz. Işıklandırmanın, havalandırmanın da ders çalışırken oksijen noktasından size fayda sağlayacağını düşünüyorum. Işıklandırmanın gerçekten iyi bir şekilde yapılmış olması, ortamın ve okuduğunuz şeylerin aydınlatılmış olması gerekiyor. Uykunuzu ve beslenmenizi almış olmanız gerekiyor. Çünkü bunlar çok önemli. Hani bir maraton yarışıdır. Bu bir kısa mesafe koşusu değildir. O yüzden iki şey olmazsa olmazdır. Biri beslenme alışkanlığınız. Hani ya hocam işte kahvaltı da yapmasam <clears throat> ya da işte ara öğünle geçiştirsem ya da fast food yiyeceklerle öğünü atlasam gibi düşünceler bizim istediğimiz beslenme alışkanlıkları değil. O yüzden kahvaltının önemli olduğunu bilin, öğlen yemeğinin önemli olduğunu bilin ama öğlen yemeğinde de ince ve hassas bir nokta var. Çok fazla yediğinizde öğleden sonraki saatlerde midenize kan pompalanıyor ve dolayısıyla bu da uykunuzu getiriyor. Uyku geldiği zaman da dikkat, odaklanma istediğimiz seviyede olmaz. Buna lütfen önem verin. Yani akşam ve öğlen yemeklerinin hafif olması, gerektiği kadar olması önemli. Uykuda 6-8 saat arasında uyumuş olmanız ve uykudan o kaliteyi almış olmanız sizin bedeninizi ve zihninizi rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Niyet tamam olduktan sonra, masa düzgün olduktan sonra, odada sizin dikkatinizi dağıtacak herhangi bir unsur olmadıktan sonra neyi çalışmak istiyorsanız masanızda onun olması gerekiyor.
İşte Türkçe dersi çalışacaksanız Türkçe defterini ya da kitabının ya da işte test çözecekseniz konuyla ilgili o testlerin olması gerekiyor. Başka bir dersin olmaması önemli. 25'e 5 dediğimiz Pomodoro diye bir teknik var. Hani dikkat ve odaklanma ile ilgili. Bu şekilde çalışırsanız verimi artıracağınızı düşünüyorum. 25 dakika ders ya da 25 dakika soru, 5 dakika mutlaka mola vermenizde fayda var. Ama bu molayı lütfen nefes alıp vermekle ya da size iyi gelecek şeylere kendinizi odaklamakla yaparsanız çok daha güzel olur. Bu 5 dakikayı lütfen uzatmayalım. Bunu yaparken telefonun saati değil, mutlaka bir kronometre ya da bir alarm saat bizim işimizi görecek ve dikkatimizin başka noktalara kaymasını önleyecek. Beynimizin iki tane lobu var. Biri sağ, biri sol, biri sayısal, biri sözel gibi düşünelim bunu. Sözel ders çalışıyorsak sözel dersten sonra ara verdikten sonra ki süreçte mutlaka bir sayısal dersin işlenmesi önemli. Hani nadasa bırakmak, biraz dinlendirmek açısından. Sayısal ders çalışıldıktan sonra da sözel dersin çalışılması ve bu şekilde günün tamamlanması önemli ve gün içinde mutlaka okuma becerimizin artması, sözlük dağarcığımızın gelişmesi ve yorumlama becerimizin artması noktasından sınavda zaman problemi yaşamamamız açısından özellikle TYT sınavı için ve LGS sınavındaki bu yeni nesil sorular için söylüyorum. 20 dakika, 25 dakika kitap okuyup günü o şekilde tamamlamanız sizin çalıştığınız konunun verimini ya da o günün verimini arttıracaktır diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.